Eşit, özgür, barış içinde bir dünya kurmak için söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var. Sevgili kadınlar, değerli basın emekçileri, sekiz Mart emeğimizin sömürüsüne, görünmez kılınmasına, ayrımcılığa, her türden baskıya ve şiddete karşı direnişi simgeleyen önemli bir mücadele günü. sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedide New York'ta dokuma işçisi kadınların daha iyi çalışma koşulları için verdikleri mücadele sırasında katledilmelerinin anısına dünya, dünyanın dört bir yanında biz kadınlar o günden beri evde, sokakta, iş yerlerimizde emeğimiz, haklarımız ve yaşamlarımız için yan yana dayanışmaya ve mücadeleye devam ediyoruz. Bugüne kadarki kazanımlarımız tarihimizden aldığımız güç ile ördüğümüz mücadelenin sonucudur. Ataerkil sistemin her döneminde en görmezden gelinen, en çabuk vazgeçilen, taviz verilen ve en çok saldırılan kadınların haklarıdır. sekiz Mart'ı haklarımız ve özgürlüklerimiz üzerinden pazarlıklar yaparak bir araya gelen ülkenin en gerici ittifaklarına karşı örgütlüyoruz. Bu kez de yirmi üç yıldır kadınların mücadeleyle elde ettiği kazanımlarına ve toplumsal cinsiyet eşitliğine karşı politikalarla bir rejim inşa ediyor. Kadınlara ve L G B T İ artılara yönelen şiddet hem iktidarın uygulamaları ile hem de sokakta artarak devam ediyor. Son on yılda kadın cinayetleri üç kat arttı. Cezasızlık politikaları derinleşti. Eşit ve özgürlük, eşit ve özgürlük mücadelesi veren birçok kadın derneği kapatıldı. Haklarını arayan kadınlar, L G B T İ artılar kolluğun şiddetiyle karşılaştı. Gökkuşağı renkleri dahi yasaklandı. Aile yılı deyip kadınları eve kapatmak istiyorlar. Bu düzeni kadını ancak bir erkeğe bağlı olduğu sürece varsayıyorlar. Bizi çalışma hayatından dışlayıp ev içi görünmez emeğe mahkum etmek istiyorlar. Kadınların nafaka hakkı, miras hakkı, boşanma hakkına saldırıyorlar. Ne diyeceğimize, ne söyleyeceğimize, hangi işte çalışacağımıza, nerede o, nerede ne zaman dolaşacağımıza, ne zaman evleneceğimize, kaç çocuk yapacağımıza kadar yaşamımızla ilgili her şeyde karar vermeye çalışıyorlar. Makul kadın tanımı, e, tanımlarıyla bizi hizaya sokmaya çalışıyorlar. Sevgili kadınlar, Türkiye'de ve dünyanın hemen her yerinde kadınlar büyük ölçüde herhangi bir sosyal güvence olmadan kayıt dışı çalıştırılıyor. Ucuz emek gücü olarak görülüyor ve eşit değerde işe eşit ücretten yoksun bırakılıyor. Kamusal hizmet kapsamında devletlerin sorumluluğunda olması gereken çocuk, hasta, yaşlı, engelli bakımı, sosyal devlet politikalarının geliştirilmemesi, bu hizmetlerin fiyatla-, fiyatlarının çok yüksek olması nedeniyle kadına yükleniyor.
Kadınlar bu nedenle çalışma yaşamından kopuyor ya da istihdam alanına giremiyorlar. Krizlerle ilk önce güvencesiz ve düşük ücretli işlerde çalışan kadınlar işten çıkartılıyor ya da sömürü derinleşiyor. İktidarın başarısızlık, ekonomi politikaları ile kapitalizmin krizi derinleşiyor. Yoksulluğun emekçiler ve özellikle de kadınlar üzerindeki baskısıyla birlikte kadın yoksulluğu işsiz ve işsizliği de artıyor. Esnek ve güvencesiz çalışma biçimleri yaygınlaşıyor. Ülkemizde ve dünyada yaşanan tüm krizlerin bedelinin bize kadınlara ödetilmeye çalışmalı, çalışılmasına tahammülümüz kalmadı. Biz KESK'li kadınlar tarikat ve cemaat karanlığına, karanlığını aklamaya çalışanlara, kamusal kurumları, tarikat ve cemaatler arasında pay edip kamusal varlıkları bunlara peşkeş çekenlere, anayasayı defalarca çiğneyenlere, İstanbul Sözleşmesi'ni feshedip kadınları şiddet karşısında güvencesiz bırakıp şiddeti tırmandıranlara karşı sekiz Mart'ta yan yana ve alanlarda olacağız. Haklarımızdan, hayatlarımızdan, laiklikten vazgeçmeyeceğiz. Buradayız, yan yanayız. Karanlığa karşı biz varız. Laikliği kazanacağız ve bu gerici kadın düşmanı saldırıları durduracağız. Mücadelemiz şiddetten arınmış, eşit, özgür ve laik bir yaşam için, emeğimiz, bedenimiz ve hayatlarımız için. Biz kadınlar yüzyıllardır biriktirdiğimiz mücadele ve dayanışma gücüyle yepyeni bir dünya kuracağız. Yaşamın her alanında sömürüye, ayrımcılığa, cinsiyetçiliğe, savaşa, yoksulluğa, erkek, erkek şiddetine karşı direnmeye ve örgütlü mücadelemizi büyütmeye devam ediyoruz. Sevgili kadınlar, değerli basın emekçileri, her fırsatta dile getirdiğimiz taleplerimizi bir kez daha sizlerle paylaşıyoruz. İstanbul Sözleşme, Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın etkin bir şekilde uygulanması için alanlardayız. Çalışma hayatında kadına yönelik her türlü ayrımcılığın terk edilmesi, esnek çalışma biçimlerine, cinsiyetçi iş bölümüne, ücret eşitliğine, eşitsizliğine son verilmesi, I L O'nun iş yerinde taciz ve şiddeti önleye, önlemeye yönelik yüz doksan sayılı sözleşmesinin onaylanması için alanlardayız. Yetki ve karar mekanizmalarında eşit temsiliyet sağlanması için alanlardayız. Kadın istihdamının önündeki engellerden olan çocuk, hasta, yaşlı, engelli bakımının kamusal hizmet olarak sunulması, ev işlerini kadının üstünden alacak sosyal politikaların yapılması ve hayata geçirilmesi için alanlardayız.
Kapatılan kamu kreşlerinin yanı sıra tam zamanlı, ücretsiz, nitelikli ve ana dilinde hizmet veren kamu ve mahalle kreşlerinin açılması için alanlardayız. sekiz Mart'ın kadınlar için ücretli izin sayılması için alanlardayız. Kadınlar ve L G B T İ artılara yönelik her türlü ayrımcılığa ve şiddeti önleyen yasal düzenlemeler yapılması için alanlardayız. Eşit ve özgür olduğumuz, sömürünün, baskının ortadan kaldırıldığı bir gelecek için alanlardayız. Hayatlarımıza sahip çıkmak için alanlardayız. Savaş ve işgal politikalarına geçit vermemek için, barış için bir arada yaşamak için alanlardayız. Demokratik ve laik bir yönetim için alanlardayız. Emeğimiz, bedenimiz ve kimliğimiz bizimdir demek için alanlardayız. sekiz Mart Kadınların Uluslararası Birlik ve Mücadele Dayanışma Günü KESK Adana Kadın Meclisi olarak programımızı sunuyoruz. on beş Şubat on üç otuz basın açıklaması ve pankart yapımı. yirmi üç Şubat Gülhan Elmascan şahsında on Ekim Barış Elçileri adına fidan dikimi. bir Mart şapka ve seramik atölyesi. üç Mart kadın tutsaklara mektup gönderimi. sekiz Mart e, Kadınların Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Mitingi. on Mart Film Atölyesi, Kadının Fendi isimli film. Evde, işte, tarlada emeğe ve hakları için mücadele, mücadele eden tüm kadınların sekiz Mart kadın, sekiz Mart Kadınların Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nü kutluyor. Yaşasın kadınların örgütlü mücadelesi, yaşasın KESK diyoruz.